Sevgili arkadaşlar merhaba. Ben Hatice Türkeli. YouTube kanalıma hoş geldiniz. Bu sabah çok özel bir yerdeyim. Ee, Kaş Amfiteyatro'dayım. Büyülü bir mekan gerçekten. Bu pratiği bu büyülü mekanda sizlerle paylaşmak istedim. Hem zihnimiz uyansın hem bedenimiz uyansın. Her sabah yapabileceğimiz bir pratik. Hep beraber başlayalım. Şimdi çocuk pozuna gel. Şöyle dizlerin mat genişliğinde açılsın. Arkada ayak baş parmakların dokunsun birbirine. Ve bırak, yavaşça bırak kendini. Alnın yere gelsin. Şayet gelmiyorsa yastık koyabilirsin alnının altına. Kolların aktif. Avuç içlerin tamamen yerde. Ve rahatlat bedenini. Derin bir nefes al burundan ve ağızdan ver. Ve doğal nefesini sürdür. Fark et nefesini. Aldığın nefesi, verdiğin nefesi. Ve yavaşça gel dizlerinin üzerine. Dört ayak pozuna gel. Dizlerin kalçalarının altında olsun. Omuzların el bileklerinin üstünde olsun. Uyandırmak için bedeni şöyle nefes alırken başını, kuyruk sokumunu gönder yukarıya, göbeğin düşsün aşağıya doğru. Nefes verirken yuvarla sırtını gökyüzüne, bakışın göbek deliğine. Al nefes, açıl. Ver nefes. Uzat omurgayı gökyüzüne doğru. Al nefes. Açıl. Ver. Ve gel doğal poza. Sağ kolunu gönder yukarıya. Kalbin açılsın karşıya doğru. Nefes al, nefes verirken elin gelsin yere. Sol kolunu gönder yukarıya. Gelsin. Tekrar sağı gönder yukarıya ve sol kolunun altından geçir. Sağ omzun yere gelsin. Sol kolunu uzat. Parmak ucu ileriye doğru. Rahat bir şekilde bırak kendini. Fark et bedeninin aldığı formu.
Derin nefes al, ver. Ve yavaşça gel tekrar başlangıç pozuna. Önce sol avuç içini yerleştir yere. Ardından sağı yerleştir. Tekrar gönder yukarıya. Ve yavaşça gelsin matına. Şimdi sol kolunu kaldır. Bakışın gökyüzüne, sol eline. Al nefes verirken sağ koltuk altında ileriye doğru gönder. Bu kez sol omzun yerde. İstersen sağ kolunu uzatabilirsin. Yavaşça şimdi başlangıç pozuna gelmek için önce sağ avucunu yerleştir yere. Ardından yüksel. Gönder sol kolunu tekrar yukarıya ve yavaşça sağ elin gelsin. Şimdi ayak parmakların takılı, dizlerini yavaşça yükselt dizlerini ve ardından kalçanı gönder yukarıya ve geriye doğru. Aşağı bakan köpek pozu. Yavaşça şimdi bacaklarının arkası açılsın. Sabahın ilk saatleri. Şu an altı buçuk. Bir topuk aşağıda, bir topuk yukarıda olacak şekilde yavaşça uyandır bacaklarının arkasını, uyandır bedenini. Zihnin tamamen dikkatin bedeninde olsun, nefesinde olsun ve yavaşça gel ellerine doğru yürü. Yavaş yavaş, hiç acele etmeden. Gel. Bırak omurgayı aşağıya. Sağ elinle sol dirseğinden, sol elinle sağ dirseğinden tut. Öne, arkaya, sağa, sola, sarkaç gibi. Başın boynun rahat. Dizlerini istediğin kadar bükebilirsin. Bırak serbest bir şekilde kollarını yavaş yavaş yüksel. En son başın gelecek. Hemen başını kaldırma. Yavaş yavaş yüksel ve başını kaldır. Şöyle kollarını kaldır yukarıya doğru. Esnetelim bedenin sağını, solunu. Avuç içi yukarıya bakacak şekilde uzat. Omzunu aşağıya doğru çek, kulağına doğru sıkıştırma. Şöyle sağa doğru, sola doğru, sağa, sola. Kolların yavaşça gelsin bedenin iki yanına. Tekrar gönder kollarını. Sağ elinle sol bileğinden yakala. Nefes alırken uzat. Nefes verirken sağa gönder. Üst bedeni, fark et bedeninin sol tarafını, uyansın, açılsın, gel ortaya. Şimdi sol elinle sağ bileğinden tut. Önce yukarıya doğru yüksel, ardından sola.
Yavaşça uza. Hafifçe geriye doğru gönder. Şimdi bir geriye bükülme olsun. Belini koruyarak geriye, ileriye doğru uza. Günün bu saatinde birkaç tur Surya Namaskar yapalım beraber. Katlan ikiye, yarı yola doğru açıl, ileriye doğru uza. Ellerin dizlerin hemen altında olabilir ya da ayağının önünde olabilir parmak uçların. Tekrar katlan, istediğin kadar dizlerini bük çünkü günün ilk saatleri beden daha kapalı. Avuç içi gelsin yere, sağ ayağını gönder, ileriye doğru bak. Solu gönder, gel plank pozuna, hisset karnını. Diz, göğüs, çene gelsin yere. Aştangasana için ayaklarının üstünü iyice uzat, yerleştir yere ve yavaşça gel Bhujangasana. Ellerinle itme kendini yukarı doğru, yumuşak bırak ellerini, yerden hatta kaldır. Nefes al verirken gel. Dört ayaktan aşağı bakan köpek pozuna. İleriye doğru bak. Sağ ayak büyük bir adım öne. Sol ayak sağ ayağın yanına. Katlan. Yarı yola doğru açıl. İleriye doğru uza. Katlan ve kolların kanat gibi yukarıya doğru uzasın. Gel Tadasana. Nefes alırken gönder kollarını, aç yandan iyice. İleriye doğru uzayarak katlan. Yarı yola doğru açıl, ileriye doğru uza. Avuç içleri gelsin yere. Bu kez sol ayağını gönder geriye. Sağı gönder plank pozuna. Diz, göğüs, çene yere. Ayaklarının üstünü uzat. Kobra. Fark et. Nefesine dikkatin. Bu durduğumuz anlarda pozun içerisinde nefesinde olsun. Gel dizlerin üzerinden geçerek aşağı bakan köpek pozuna. İleriye doğru bak. Sol ayağın gelsin. İleriye, sağ ayağın gelsin. Katlan. Yarı yola doğru açıl, ileriye doğru uza. Katlan ve dizlerini bükerek yukarıya doğru yüksel. Eller gelsin kalbe. Birkaç nefes kal burada. Fark et bu akışın bedenindeki etkisini. Bedenini güne hazırlayan Surya Namaskar.
Al nefes, yükselsin kolların yukarıya ve geriye doğru. Verirken katlan. Yarı yola doğru açıl, ileriye doğru uza, katlan tekrar. Sağ ayak geriye, sol ayak geriye. Diz, göğüs, çene yere. Nefes alırken kobra, verirken aşağı bakan köpek. Biraz daha hızlanacağım şimdi ilk turdan. Ama istediğin gibi, rahat ettiğin gibi sürdür pratiğini. İleriye doğru bak. Sağ ayak öne, sol ayak öne, katlan. Yarı yola doğru açıl, ileriye doğru uza. Hisset omurganı burada. Karnını fark et, aktif. Bırak tekrar omurgayı aşağıya doğru, dizlerini bükerek yüksel yukarıya. Eller kalbe. Al nefes, açıl, katlan. Açıl tekrar, sol ayağını gönder geriye. Sağı gönder. Diz, göğüs, çene yere. Nefes alırken kobra, verirken aşağı bakan köpek. İleriye doğru bak, sol ayak öne, sağ ayak öne, katlan. Yarı yola doğru açıl, ileriye doğru uza. Katlan ve dizlerini bükerek yukarıya doğru yüksel. Tadasana. Eller kalbin önünde. Nefesinle buluş tekrar, fark et. Kalbinin ritmini, bedeninin değişen ritmini, enerjisini, ısısını. Çok tatlı, güzel bir rüzgar var şu an burada. Günün erken saatleri pratik yapmak için uygun zamanlar. Sabahın ilk saatlerinde hissettiklerine bak. Al nefes, yüksel ve geriye doğru, ileriye ve katlan. Yarı yola doğru açıl ve katlan tekrar, gel aşağı bakan köpek pozuna. İki kürek kemiğinin arasını serbest bırak, topukların yere doğru yaklaşsın. Yaklaşmıyorsa, bedenin izin vermiyorsa zorlama. Kalçan yukarıya doğru. Sanki gökyüzünden bir iple çekilir gibi. Sağ bacağını kaldır yukarıya doğru. Kalça tam yeri göstersin. Açma sağ tarafa. Bacağın gönder yukarıya. Avuç içleri iyice yere bastır avuç içlerini. Pençe gibi. Ve dizini bükerek sağ dizini getir. Sağ dirseğine mümkün olduğu kadar yaklaşsın ve gönder tekrar yukarıya.
Tekrar getir sağ dirseğine doğru ve sağ ayağını yerleştir yere. Yüksel yukarıya doğru ve kollarını gönder yukarıya. Ve kaktüs kolları bul, dirseklerini bük, avuç içleri karşıyı göstersin. Bedenin ön kısmı açılsın, göğüs kafesinin olduğu kısım. Ve ardından gönder kollarını yukarıya. Ellerini birleştir, tam kafatasının arkasına getir. Biraz daha açılsın. Gönder kollarını yukarıya ve gelsin eller yere. Öndeki ayak arkadaki ayağın yanına. Gel aşağı bakan köpek pozuna. Gönder solu yukarıya. Parmak ucun gökyüzünü göstersin. Ardından bük dizini. Dizin gelsin sol dirseğine dokunsun ve ardından gönder tekrar yukarıya. Bük dizini, dokunsun sol dirseğine ve sol ayak gelsin sol elin yanına. Önce ileriye doğru bir bak, dengeni bul, karnını fark et, aktif olsun karın kasların. Yüksel yukarıya, yüksek hamle için ve gönder kollarını yukarıya ve yana. Kaktüs kolları bul, kalbini aç güne, günün getirdiği yeni olasılıklara. Gönder kollarını yukarıya, birleştir ellerini. Tam ensende birleştir, dirseklerin yana doğru açılsın. Biraz daha kalçanı yere doğru ağırlaştır, biraz daha hisset. Sağ bacağının ön kısmını, psoas kasını. Gönder yukarıya doğru kollarını. Eller yere, arkadaki ayak öndeki ayağın yanına. Katlan, açıl, ileriye doğru uza. Katlan tekrar, dizlerini bükerek. Utkatasana için kollarını gönder kulakların hizasından. Kalçan sanki sandalyede gibi. Dizlerin içeriye çökmesin. Güçlü bir karın, güçlü bir üst bacak. Yavaşça yüksel. Tadasana. Derin bir nefes al. Ver nefesini. Rahatlamak istediğin zaman burundan al, ağızdan ver. Ama pratik süresince hep burundan alıp burundan vermeyi sürdür nefesini. Yükselsin kolların yukarıya. Gönder. Katlan ikiye. Uzat aşağıya doğru omurganı. Omurlarının arası açılsın. Yarı yola doğru açıl, ileriye doğru uza. Katlan tekrar, avuç içleri gelsin. Gel aşağı bakan köpek pozuna.
Sağ bacağını gönder yukarıya. Bu kez bük dizini ve kalçanı yana doğru aç. Sağ tarafa doğru. Diz kapağın gökyüzünü göstersin. Ayak parmak ucun yeri göstersin. Nefesinde dikkatin. Ve şimdi sağ dizini sol dirseğine doğru getir. Bir yarım daire çizerek getir. Tekrar açarak yana gönder yukarıya. Bir kez daha dizini getir. Gönder. Ve uzat bacağını. Ve sağ ayak gelsin sol elin yanına. Sol ayağını düşür. Öndeki ayağının topuğu arkadaki ayağının iç kavisiyle aynı hizada olsun. Sol kolunu uzat yukarıya. Yukarıya doğru yüksel. İkinci savaşçı. Bakışın sağ elinin üzerinde. Yumuşak. Yüzün yumuşak. Sağ avucunu çevir yukarıya ters savaşçı için. Sol geride sarıl kendine. Dizini bükmeyi sürdür. Diz ayak bileğinin üzerinde. Yavaşça gel ikinci savaşçıya. Ve bu kez sağ dirsek sol dizin üzerinde. Parshvakonasana. Gel tekrar bul ikinci savaşçıyı. Ve eller yere, öndeki ayak geriye, aşağı bakan köpek pozu. Birkaç soluklan burada, birkaç nefes. Sol bacağını gönder yukarıya. Bük dizini, aç kalçanı karşı tarafa doğru, sol tarafa doğru. Ve şimdi dizini, sol dizin sağ dirseğine doğru daire çizerek getir, dokunsun ve tekrar aç. Tekrar dirsek diz buluşsun ve gönder yukarıya, uzat bacağını. Şimdi sol ayak, sol elin yanında. Sağ ayağını devir yere, ikinci savaşçı temelini bul. Sol kolunla yüksel yukarıya. Bul ikinci savaşçını. Derinleş ikinci savaşçının içerisinde. Güçlü ama rahat, nazik duruşunu fark et. Sol avuç içini karşı gökyüzünü göstersin. Ters savaşçını bul. Fark et bedeninin sol yanını, sağ yanını. Gel tekrar ikinci savaşçıya. Bu Parshvakonasana.
Açıl. Bul ikinci savaşçını. Derinleş. Eller gelsin yere. Öndeki ayak arkadaki ayağın yanına. Gel aşağı bakan köpek pozuna. Topuklarını gönder yukarıya kıvrılarak. Gel plank pozuna. Karın aktif. Yavaşça dizini yerleştir. Gel kobra. Burada dizinin yerle temasını kes. Biraz öne doğru kaydır ayağını. Gel yukarı bakan köpek pozuna. Yavaşça. Tekrar bul aşağı bakan köpek pozunu. Derin bir nefes al. Ver nefesini. Sağ bacağını kaldır yukarıya doğru gönder. Tam gökyüzünü göstersin. Dizini bük. Sağ ayağın gelsin sağ elinin yanına. Ve sağ ayağını yavaşça yürüt sol eline doğru. Yavaşça yürüt. Ve pigeon pozu için bırak kendini yere. Rahat ettiğin bir yer olsun. Hiçbir zorlamadan rahat bir şekilde. Derin bir kalça açıcı ama en güvenli, en rahat bir şekilde yapalım. Önce yüksel yukarıya doğru. Ellerini arkada dilersen dirseklerini yakala. Sağ elinle sol dirseğini, sol elinle ve şöyle öne doğru uza. Nefes alırken yukarıya doğru yüksel. Bir kez daha. Uza ileriye doğru ve bırak ellerini serbest bırak. İleriye doğru uzasın bedenin. Sola doğru hafifçe ağırlığını ver. Sağ kalçana doğru düşme. Yavaşça ellerini yürüt geriye. Avuç içleri gelsin. Sol ayak parmağını tak. Yükselsin sağ bacağın ve gönder geriye aşağı bakan köpek pozuna. Şimdi solu kaldır yukarıya. Ve sol ayak gelsin sol elinin yanına. Şimdi yavaş yavaş yürüt. Sağ eline doğru yavaş yavaş yürüt. Yürüt. Ve yavaşça bırak yere. Topuğun, sol topuğun kasığına kadar yaklaşabilir. Şöyle bir dengeni bul. Merkezde olsun. Sola doğru kayma. Tam ortaya al kendini. Kendini zorlama. Yavaşça ellerini arkada birleştir. Nefes alırken açıl. Nefes verirken ileriye doğru. Al nefes, açıl. Verirken yavaşça gel.
Al nefes, açıl. Uzat kollarını ileriye doğru. Parmak uçların yerde olabilir ya da tamamen yere bırakabilirsin kendini. Dengele pelvik bölgeni. Dikkatin nefesinde. Dışarıdan bir gözle izle bedenini, bedeninin aldığı formu. Yavaşça ellerini yürüt. Geriye. Avuç içleri iyice gelsin. Sağ ayak parmaklarını tak. Dizin yukarıya. Sol bacağını da gönder yukarıya. Ve gel aşağı bakan köpek pozuna. Şöyle kıvrılarak getir omuzlarını el bileklerinin üzerine. Gel aşağıya çaturangadan. Yukarı bakan köpeği bul. Dizler gelsin yere. Ve yavaşça otur. Uzat. Bacaklarını ileriye doğru uzat. Evet, rahatla. Dandasana pozunu bul. Şu ellerin yerde olsun. Avuç içi gelsin. Şöyle bir rahatla önce. Nefesini fark et. Uyanan bedenini fark et. Evet, güne seni hazırlayan bu pratiğin bedenindeki etkisini fark et. Ve yavaşça sağ dizini çek kendine doğru ve solun dışına çıkar. Sarıl sol kolunla sağ dizine sarıl. Sağ kolun yukarıdan geriye doğru. Matsyendrasana pozu. Bunu yaparken bak sol ayak parmağın sana doğru dönük olsun ve aktif olsun. Etkili beden için, iç organlar için, omurga için. Zorlamadan bugünün ilk saatlerinde yavaşça gel. Hemen bacak değiştirelim. Solu sağın dışına çıkar. Sağ ayak aktif. Sağ kolunla sarıl. Yukarıya doğru uzayarak geriye doğru gönder sol kolunu. Bakışın kalbinin baktığı yöne doğru olabilir. Ya da omzundan geriye doğru ileriye bakışın. Evet, karşımda güzel deniz manzarası. Gerçekten burada pratik yapmak çok özel bir deneyim benim için de. Yavaşça gel öne. Uzat iki bacağın da uzun olsun.
Şimdi dengelemek için omurgayı yukarıya doğru uza. Paschimottanasana için. Sırtı yuvarlamadan sanki çene ayak baş parmağına ulaşacak. İleriye doğru uza. Ve hemen bırakma kendini, tekrar yüksel yukarıya. Ve hafifçe geriye doğru ve ileriye doğru uza. Bir kez daha yüksel yukarıya. Fark et bacaklarının arkasını. Yukarıya doğru yükselen omurganı. Ve yavaşça ileriye doğru uza. Şimdi burada artık bırak kendini. Ellerinle ayak bileğini tutabilirsin. Ayak baş parmağını tutabilirsin. Nerede daha rahatsan, hatta ellerin yerde de olabilir. Ve bırak artık bundan sonrasını böyle itiştirmeden, çekiştirmeden yer çekimine bırak. Nefesinde dikkatin. Bu öne kapanma pozları, daha da kendimizle buluştuğumuz, yakınlaştığımız pozlar. Fark et pozun etkisini. Sadece gözlemci ol. Her neyse, ne hissediyorsan o, onun için yargılamadan yavaşça yüksel yukarıya. Ve şimdi dizlerini kaldır yukarıya doğru. Bacaklarının alt bölümü yere paralel olabilir. Rahat değilsen ellerinle tutabilirsin dizlerinin altından hemen. Ya da uzat kollarını. Dilersen uzat bacaklarını. Güçlü bir karın için. Yavaşça gel. Sarıl dizlerine. Yavaşça şimdi yukarıya doğru al kalçanı. Son pozlar. Malasana için gel, ellerin kalbin önünde birleşsin. Derin nefes al. Verirken ileriye doğru uzat kollarını. Nefes alırken topuklarını kaldır. Yukarıya kollar omuz hizasında. Nefes verirken kapan, topuklar yere. Derin nefes al, açıl. Nefes verirken kapan. Bir kez daha al nefes, açıl. Tıpkı o gelen günü kucaklayacak gibi kollarını aç iyice, kalbini aç. Ve yavaşça topukları getir yere. Eller kalbe, kalçanı yerleştir. Ve gel bir bağdaşı bul. Şöyle bir an gözlerini kapat. Ellerin dizlerinin üzerinde olsun. Fark et pratiğin sendeki etkisini. Şu an bana hissettirdikleri gerçekten muazzam.
Ellerini getir kalbine. Başını düşür. Bu pratiği yaptığın için kendine teşekkür et. Kaldır başını. Ben de teşekkür ediyorum bana katıldığın için. Harika bir gün diliyorum. Umarım bu pratik aracılığıyla günün bundan sonrasını daha rahat geçirirsin. Güne daha hazır olursun. Videoyu beğenirsen, faydalanacağını düşündüğün arkadaşlarınla paylaşırsan, kanalıma abone olursan çok sevinirim. Bir sonraki videoda görüşmek üzere.